Selamlar arkadaşlarım. Ne zamandan beri benden bu videoyu istiyorsunuz? Bundan sonra haftada bir inşallah yapmaya çalışacağım bu YouTube videolarını. Tarot videosu yapacağız. Aklınızdaki kişi videosu yapacağız. Ee, lütfen öncelikle bu videoyla uyumlanmak için bir beğeni yapabilirsiniz. Ondan sonra bittiğinde de yorumlarınızı gönderebilirsiniz. Çünkü sizin beğenileriniz ve yorumlarınız olduğunda ben çok motive oluyorum ve videoların devamı işte o zaman çok daha hızlı bir şekilde, daha sık bir şekilde çekmeye başlıyorum ve videoların devamı o zaman geliyor aslında. Hani biz nasıl çalışıyoruz? Biz böyle beğeniyle çalışıyoruz, yorumla çalışıyoruz, güzel cümlelerinizle çalışıyoruz aslında. <laughs> Bir nevi gaza geliyoruz. Şimdi lütfen öncelikle e, enerjinizin uyumlanması için hemen bir beğeni yaparsanız çok sevinirim. Niyete dahil olun arkadaşlarım. Bakalım son zamanlarda aklınızdaki kişi ne alemde, neler yapıyor? Güncel enerjilerde sizinle ilgili ne düşünüyor, ne hissediyor? Bir de size bakalım, sizin durumunuz nedir? Şimdi bu aklınızdaki kişi için olsun. Aklınızdaki kişi sizinle ilgili güncel enerjilerde ne düşünüyor, ne hissediyor? Bu arada arkadaşlarım, Instagram kapalı olduğu için şu anda Instagram hesabıma erişemiyorum. Ee, oradan hani videoda yollayamıyorum, kimseyle mesajlaşamıyorum, hiçbir şekilde açılmıyor. Ee, bana hem YouTube'dan yorum olarak, yorum göndererek ulaşabilirsiniz. Hem de TikTok hesabımdan ulaşabilirsiniz. TikTok hesabımda açıklamaları yazarım ama buradan da paylaşayım. E, tarot nokta bilgesi iki i ile arkadaşlarım. Tarot nokta bilgesi. Tarot bilgesi. Normal Instagram'ın aslında aynısı, sadece bilgesi kısmında iki tane i var. Bir de sizin enerjilerinize bakayım. Burası da siz olun.
TikTok'tan mesaj atabilirsiniz. WhatsApp numaramı yazabilirim açıklamaya. Bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Biliyorsunuz bağlama, geri getirme, üçüncü kişilerden soğutma seanslarım var. Bunların ileri seviyeleri var. Artık ileri seviyesi mühürleme gibi oluyor. İyice korumak için. Ve herkes çok şükür ki çok memnun bu seanslardan. İşte bu aklınızdaki kişiyle ilgili bu tarz, bunların hepsi enerji çalışması bir de. Onu da belirtmek istiyorum buradan. Hani hiçbir şekilde garip şeyler değil. Onu söyleyeyim. Ek destelerden de alalım. Negatif enerji temizliği yaptığımı biliyorsunuz. Spiritüel dowsing. Hepinize tavsiye ederim. Karma temizliği. Muhteşemdir. Karma temizliği yaptırın kendinize. Hatta aklınızdaki kişiye bile yaptırabilirsiniz. Aklınızdaki kişi böyle çok sinirli, çok olumsuz, çok negatif enerjilerde bir kişi ise, çünkü açılımlarda çıkıyor. Enerjisi çok düşük, hayattan soğumuş, hayattan bezmiş. Onu temizleyelim derseniz ona da spiritüel dowsing alabilirsiniz. Spiritüel dowsing biliyorsunuz negatif enerjilerin hepsini temizliyor. Her şeyi. TikTok'ta paylaşmaya başladım bu seanslarımın içeriklerini. TikTok'tan da acaba bu spiritüel dowsing ne için, nelere iyi geliyor diye hesabıma girip bakabilirsiniz. Şimdi bu kadar bir yeterli. İhtiyacımız olursa alalım. Aklınızdaki kişi bu taraf. Hmm. Şimdi ilk önce burası sizin tarafınız bir kapalı kalsın. Şimdi aklınızdaki kişiye baktığımda sizin artık belki de ona çok verici enerjilerde olmadığınızı söylüyor. Yani daha önce işte şefkat gösterirken, daha önce çok verici, onu koruyucu davranırken şimdi maalesef bana artık şefkat göstermiyor. O çok değişmiş diyor. <laughs> Sizinle ilgili değiştiğinizi düşünüyor. Ve bol bol nostaljiyi düşünüyor sizinle ilgili. Hani bu birazcık e, yaratıcı enerji, cinsel enerjiyi içerebilir. E, nost- yani geçmişte yaşadığınız güzel anlar, güzel dakikalar. Oralara böyle bir savruluyor. Oralara doğru gidiyor. O güzel enerjileri hatırlıyor.
Ama dediğim gibi hiçbir şekilde sizin artık ona karşı merhamet etmeyeceğinizi, onu korumayacağınızı, çünkü bakın burada İmparatoriçe gelmiş ama ters gelmiş yani. Yani sizin artık dengeye geldiğinizi düşünüyor. Ve bence siz dengeye geldiğiniz için burada daha çok sizi arzuluyor olarak geldi aslında. Sizi daha da arzuluyor. Bu yüzden yani burada çünkü sizin artık tabii yani hani artık cepte olmadığınızı anladığı için işin özü bu. Artık cepte olmadığınızı, ona karşı çok fazla bir hani çekiminizin kalmadığını anladığı için geçmişteki güzel anları düşünerek zamanını harcıyor diyebiliriz. Nostalji kartıyla geldi. Ve bir şeylerle ilgili aydınlanıyor bu kişi. Bakar mısınız? Bilge ve nostalji. Geçmişteki bir şeyleri düşünüyor. Geçmişteki konularla ilgili aydınlanmalar yaşıyor. Ve sizi arzuluyor, sizi istiyor. Sizin artık dengeye geldiğinizi, acaba şey gibi böyle hani acaba o geçmişteki güzel günler yine gelir mi? <laughs> Acaba biz geçmişteki gibi olabilir miyiz onunla yine? Böyle bir e, istek var. Bu bir arzu. Ve bakın sizi çok düşünüyor. Ve burada şey de var yani e, tabii denge kartıyla bence birazcık da e, şunu göstermek istemiş. Yani sen eskisi gibi e, beni dengelemeye çalışmıyorsun. Yani atıyorum mesela eskiden siz her konuda ona destek oluyorsanız, her konuda onun yanında olduysanız şimdi diyor ki ya sen dengeye geldin diyor ya da sen artık beni dengelemiyorsun. Sen artık bana kucak açmıyorsun. Sen artık bana şefkat göstermiyorsun. Sen artık bana anaç davranmıyorsun. Yani kendi bolluğun bereketinden, kaynaklarından bana artık vermiyorsun ve ben sana hani uzaktan uzağa böyle bakıyorum. Keşke yine eskisi gibi olsan. Ve mesela burada kaybettim ben seni diyor. Hani gözükmüş zaten. Yani ben demek ki seni kaybettim. Kendisini şu anda terk edilmiş gibi hissediyor. Kaybettim seni. O kadar net ki. Sizin onu terk ettiğinizi, yalnız kaldığını düşünüyor. Kayıp enerjisinde. Şu an tek başına kaldığını, Belki o eski günlerin gelemeyeceğini düşünüyor. Görüyorsunuz siz de zaten. Şurada mesela abandoned demiş. Terk edilmiş sandalye. Boş sandalyenin üzerine bu artık ne bilmiyorum. Bir, bir gül var. Evet. Bir gül bırakmış birisi ve gitmiş. Yani sen beni terk ettin. Ben artık seni kaybettim enerjisinde. Ve burada hani ben bu kişiyi sizin enerjinize de benzettim aslında. Hani sen tek başına iyisin yani, anladın mı diyor. Sen tek başına iyi gibisin. Sen tek başına mutlu gibisin. Hani senin tek başına yalnız bir şekilde rahatın yerinde gibi diyor. Yani sen beni bıraktın, artık kendine odaklandın. Gerçekten böyle düşünüyor. Ve ben seni kaybettim artık. Yani resmen mesela burada ne var? Sırtından e, ok yemiş gibi hissediyor. Sen benimdin ama e, ben seni yitirdim. Sen bana aittin ama ben bana ait olanı yitirdim diyor. Burada çok büyük bir kayıp enerjisinde. Ben bu enerjiyi kesinlikle sizin enerjinize yorumluyorum. Yani sen iyisin ya. Bensiz de mutlusun. Sen yalnız da mutlusun diyor resmen burada. Ve ben seni kaybettim. Sen kendi kendine mutluluğu bir şekilde buldun. Bu düşünceler içerisindeyken sizin de gayet rahatınızın iyi, keyfinizin yerinde olduğunu düşünüyor bu kişi. Ve burada yine mesela sizin enerjiniz var bence. Ee, sen artık kendi yoluna odaklandın. Hani bana artık teslim olmadın. Bana karşı koyuyorsun. Teslimiyet kartı gelmiş. Sen artık bana teslim olmuyorsun. Eskisi gibi ben seni kandıramıyorum. Eskisi gibi ikna edemiyorum. Yani burada ne var biliyor musunuz? Yani sen beni artık istemiyorsun. Sen beni artık arzulamıyorsun var. O yüzden böyle bakıyor emeklerine işte. Yani hani bir sürü emeğim var bu ilişkide diyor olabilir. Ama sen kendi yoluna odaklandın artık. Artık bana karşı koyuyorsun. Beni istemiyorsun, beni arzulamıyorsun. Ben ne yapacağım böyle diyor yani. Bekliyorum ben hala böyle umutsuz bir şekilde. Katina'dan da alacağım.
Burada bayağı bir böyle bakıyor yani oradaki emeklerine bakıyor, emek ver, verip çalışmış, çabalamış, belki sizinle ilgili, belki bu ilişkiyle ilgili çalışmış çalışmasını ama demek ki bir şeyler olmuş ki bu emeklerinin karşılığını alamadı. Ama burada ben kesinlikle hani şeyi görüyorum. Sizin kendi yolunuza odaklandığınızı görüyorum burada. Mesela eskiden sizi ikna edebiliyorsa, mesela burada biraz kışkırtıcı bir enerji var yani mesela. Ve bir şekilde hani kendine göre o şeytan tüyünü kullanarak sizi bir şekilde kandırıyorsa, boyun eğdiriyorsa, dediklerini yaptırtıyorsa aslında hani bir şekilde kandırmacayla ya da o şeytan tüyünü kullanarak, ikna kabiliyetini kullanarak sizi kandırıyorsa şu an diyor ki böyle yani elim boşta kaldı. Çünkü sen kendi yoluna odaklanmışsın. Çok da iyi enerjilerde görmedim. Yani biraz üzgün burada. Sizin artık ondan vazgeçtiğinizi, bakın onu sevmediğinizi düşünüyor. Artık ona negatif enerjili davrandığınızı düşünüyor. Yani artık senden bana pozitif bir enerji gelmiyor diyor. Bir şey söyleyeceğim. Şimdi burada mesela Ariman geldi. Burada onun geçmişte yaptığı bir takım çapkınlıklar da var. Ariman'la geldi çünkü Katina. Yani muhtemelen kişinin buradaki çapkınlıklarından dolayı, bir şey olgun davranmadığı durumlardan dolayı ya da o çapkınlıkların işte açığa çıkmasından dolayı, onun yarattığı güvensizlikten dolayı muhtemelen zaten siz artık o verici enerjide pozitif, hani ona veren böyle şelaleler gibi her şeyinizi veren o enerjiden, o pozitif enerjiden çıkmışsınız ve tabii ki de negatif enerjiye geçmişsiniz. Ama onun yaptığı bir çapkınlık olayları var burada yani. Ee, o yüzden siz bu hale gelmişsiniz. Şimdi aslında olay belli oldu Katina'da gelince. Yani sen bunları yaparsan tabii ki de terk edilirsin. <laughs> Yani hani bu iki iki dört gibi açık ve net yani sonuçta.
Evet. Ve şimdi mesela eskiden burada şuraya bakarsak aranızda bir ego savaşı olduysa geçmişte birbirinizin canını yaktıysanız bu tarz e, durumları temizlemek istediğini görüyorum. Yani artık bu savaş bitsin. Artık aramızda bir ego savaşı olmasın. Temizleyelim. Bütün bu pisliği, aramızdaki bu pisliği, nefreti özellikle. Burada nefret de vardır. Bu nefreti, bu pisliği aramızdaki, işte ben senin canını yaktım, sen benim canımı yaktın. Ama muhtemelen o sizin canınızı daha çok yaktı. Artık o geçmişte olanları temizlemek istiyor ve bununla ilgili size muhtemelen, bakın Kupa Prensi ile geldi. İletişim kurarak böyle küçük küçük adımlarla, tamam mı? Mesela bir arayacak, kendi, mesela hiç konuyu açmayacak mesela ama hani burada küçük küçük yanaşmak var. Küçük küçük yanaşacak. Sizin o düşmanlığınızı, ona karşı olan düşmanlığınızı küçük küçük böyle ara, arada sırada yapacağı iletişimlerle kesinlikle temizlemek istiyor. Hmm. Çünkü siz çok kızmışsınız, yani parsadra olarak geldiniz. Çok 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 kızmışsınız. Yani sizin kalbinize geçmişte bu yaptığı, işte arzularının peşinde koşmak, tutkularının peşinden gitmek, böyle hani aklı beş karış havada denir ya, aklı beş karış havada davrandığı her şey, o davranışlar, eylemler, çapkınlıklar da olabilir burada. Hani maceralar, bunların hepsini bu küçük küçük iletişimlerle, biraz da duygusal, burada duygu sömürüsü gibi durumlar da vardır. O sizdeki düşmanlığı arkadaşlarım temizlemek istiyor. Çünkü artık bir şeyleri aslında bu kişi hani size karşı gelerek, sizinle savaşarak, size düşmanlık yaparak, sizin kalbinizi kırarak elde edemeyeceğini görmüş. Daha önce muhtemelen işte bu kılıç beşlisi durumu gibi davrandı. Böyle sinsi sinsi sürekli sizi yenmeye, alt etmeye çalıştı. Fakat işte şimdi bu işe yaramadığı için ne yapacak? Strateji değişikliği. İşe yaramıyorsa o zaman ben de güzel güzel giderim. Güzel güzel temizlerim. Yavaş yavaş güvenini tekrar kazanırım durumu var. Ama tabii ki de yani siz tabii ki de çok haklısınız. Çünkü bu kişi gerçekten çok toy enerjilerde geçmişte ve saçma sapan güvensizliklere sebep olmuş, çapkınlıklar. Hani o kadar normal ki sizin valide olmanız, onun yüzünden olmuşsunuz. Yani siz bir imparatoriçeyken ve ona böyle hani oluk oluk vermek vardır ya, böyle gürül gürül verirken Kendinizi, belki hayatınızı, emeğinizi, hani saçınızı süpürge etmişken ve tamamen ona odaklanmışken tabii ki de yani onun yaptığı geçmişteki güvensizlik yaratan davranışlardan ötürü tabii ki de siz bir şeytana dönüşebilirsiniz. Bir cadıya tabii ki de dönüşürsünüz. Yani hani sonuçta bu verdiğiniz emeklerin karşılığını alamıyorsanız, üstüne böyle bir muamele görüyorsanız, kim olsa zaten şeytani negatif enerjilere girer, bağırır, kızar, dışlar, sevgi göstermez. Sonuçta siz melek değilsiniz yani tabii ki de <laughs> hem meleksiniz hem şeytansınız. Burada da işte sizin aslında şeytan yönünüzü ortaya çıkarmış arkadaşlarım. Şu an özetlemem gerekirse sizin tek başınıza gayet mutlu mesut olduğunuzu düşünüyor. Artık onu sevmediğinizi düşünüyor ve sizin tarafından terk edildiğini, sizi kaybettiğine inanıyor. Siz çünkü artık kendi yolunuza odaklanmışsınız. Ona teslim olmuyorsunuz. Yani eskisi gibi zayıf değilsiniz siz. Güçlenmişsiniz. Eskiden ona karşı bir bağlılığınız vardıysa şimdi yok. O yüzden e, şimdi böyle bekliyor. Ne yapsam, nasıl alsam emeklerimin karşılığını. Çünkü ben bu ilişkiye çok emek verdim diyor. Peki şimdi nasıl alacağım bu e, emeklerimin karşılığını? Yani o kadar biz besledik, büyüttük ama şimdi hepsi yabana mı gidecek var aslında. Burada böyle bir endişe var, böyle bir kaygı var. Yani yabana mı gitti? Yani şey gibi sanki, yani bu kişi sanki bütün bunlardan sonra ya biz zaten birleşiriz diyerek e, tekrar e, ilişkiniz için belki bir şeylerin iyi geleceğini, tekrar toparlanacağını düşünmüş ama hiç de düşündüğü gibi olmamış. Siz kendi yolunuza bakmışsınız. Bu yüzden artık onun tek çaresi size küçük küçük duygusal anlamda yanaşmak ve sizdeki düşmanlığı temizlemek. Şu anki olay bu. O yüzden eğer ki hala adım atmadıysa güzel, küçük küçük böyle duygusal e, haberler gönderecek. Onu söyleyebilirim. İletişim var yani arkadaşlarım. Sizin düşmanlığınızı kesinlikle temizlemeye çalışacak. Güzel geldi. Peki siz? Siz artık çok yorgunsunuz. Sizi daha kısa tutacağım. Zaten biliyorsunuz kendinizi. Siz artık çok yorgunsunuz. Yani parayla, yani parayla ilgili zaten aranızda bir sıkıntı var muhtemelen. Para konusunda bile savaşmayı bırakmışsınız. Yani artık ne yapayım falan modundasınız. Uğraşmak istemiyorsunuz. Çok çabalamak istemiyorsunuz. Artık onun için hiçbir şey yapmak istemiyorsunuz. Ee, ama yorgunsunuz. Yani paradan dolayı çabalamak, çabaladığınız için belki para kazanmak, Ee, ya da para kazanamazsam korkusu, para için savaşmak. Yani siz aslında birazcık maddi dünyada e, zorluk yaşıyor olabilirsiniz ya da bu tür kaygılarınız var, maddiyatla ilgili kaygılarınız var. Muhtemelen aranızda da zaten e, parayla ilgili arkadaşlarım sıkıntı var. Yani siz bütün zorluğa rağmen herkesin size e, yarattığı zorluğa, engele ve meydan okumaya karşı ayakta durmaya çalışıyorsunuz ama çok yorulmuşsunuz. Parayla ilgili konularda herkesle, her şeyle tek başınıza savaşmaktan gerçekten artık böyle yenik düşmüş hissediyorsunuz ve korkuyorsunuz. Yani maddi kaygılarınız var. Size güven vermiyor bu kişi. Güven vermediği için de e, yani ruh eşiniz olduğunu düşünmüyorsunuz bu kişinin. Şimdi görünüyor mu oradan kartlar bilmiyorum. Şöyle biraz yaklaştırayım. Yani aranızda artık bazı engeller var. Hatta şifalandırılamayacak engeller olduğunu düşünüyorsunuz. Yani bariyer var diyorsunuz. Aranızda bazı engellerin olduğunu düşünüyorsunuz. Bu engel de işte zaten buradaki çapkınlıklar. Bakın burada ikiz alev kartıyla gelmiş. Yani onun yaptığı işte bu ihanet olabilir, başka birisiyle görüşmek, konuşmak olabilir. Yani bunu yaptığı için zaten artık ona güvenmiyorsunuz. Onunla uzun bir yol, gelecek düşünmüyorsunuz. Çünkü hani siz onu ruh eşiniz zannederken aslında onun ruh eşiniz olmadığını anlamışsınız. Neden? Çünkü burada başkasıyla görüştü, başkasıyla konuştu, başkasını tercih etti. Artık aramızda onarılmayacak bir engel var diyorsunuz arkadaşlarım. O benim ruh eşim değil. O yüzden ben onunla yürümek istemiyorum. Onunla ilerlemek istemiyorum diyorsunuz. Ruh eşiniz değil yani. Çünkü niye emek veresiniz ki? Yani ruh eşiniz olmayan, sizin değerinizi bilmeyen birisiyle artık devam etmek istemiyorsunuz. Bu yüzden de aslında yeni olasılıkları açıyorsunuz. Yani ben yeni olasılıkları açıyorum artık kendimi diyorsunuz. Yeni olasılıklar, yeni şanslar, yeni fırsatlar ilkbahar enerjisiyle geliyor. Ve bunun için adımlar da atacaksınız muhtemelen artık hani yeni birisi gelsin hayatıma diyorsunuz. Taze bir enerji istiyorsunuz artık. Ve parasal kaygılarınız var dediğim gibi. Sizdeki kısım bu. Parasal kaygılarınız var ve parayla ilgili savaşmaktan çok yorulduğunuz gözüküyor. Buradan da alalım.
Ama hala bu kişiyi seviyorsanız o size gelecek. O size bir şekilde yanaşmaya çalışacak. O size yanaşmaya çalıştığında seviyorsanız kabul edin arkadaşlarım. Hala üçüncü kişi var diyorsanız üçüncü kişiden soğutma seansı alabilirsiniz. Benim enerjim çok düşük, ben çok kötüyüm diyorsanız dowsing alabilirsiniz. Ben ona bağımlıyım ve sürekli aklımda aşk acısı hala çekiyorum diyorsanız da bağımlılık temizleme seansı alabilirsiniz. Çünkü bağımlılık temizleme seansı biz ister istemez e, sevgililerimize, partnerlerimize, eşlerimize bağımlılık geliştiriyoruz. Ve bitse de bize dehşet kötülük yapsa da unutamıyoruz, aklımızda oluyor. O yüzden kesinlikle size tavsiyem e, bağımlılık temizleme seansı alın. Eğer ki böyle bir durum varsa, yani siz burada çok çaresizlik yaşamışsınız zaten. Belli yani. Çok üzülmüşsünüz, çok kaygılanmışsınız, sabrediyorsunuz hala yeni olasılıklar için. Ve belki de işte korkularınız, parasal korkularınızdan dolayı belki de bu kişiyle iletişim kurmuş olabilirsiniz. Yani artık yorulmuşsunuz dediğim gibi, yeni bir düzen istiyorsunuz. Yeni bir düzen değişikliği istiyorsunuz. Yani ben mi mücadele edeceğim? Hani sen de belki katıl diyor olabilirsiniz bu maddi konulara. Dediğim gibi arkadaşlarım, bu hafta açılımımız böyleydi. Her hafta yapacağım. O yüzden takipte kalın. Yorum yaparsanız, beğeni atarsanız çok sevinirim. TikTok e, hesabımı yazacağım açıklamalara. WhatsApp numaramı da yazacağım. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere.